Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Gate nokta i o borsasında startuplara nasıl katılabileceğinizden bahsedeceğim. Yani yeni piyasaya çıkan coinleri önceden e, çok daha ucuz fiyattan alma şansı tanıyor startuplarda. E, buna katılmak için öncelikle e, V I P seviyenizi yükseltmenizde fayda var. Şu sol üstte bakın, şöyle göstereyim. Benim V I P seviyem üç. E, V I P seviyemle birlikte eğer hesabımda G T token tutarsam bana çok daha fazla alım hakkı tanıyor. Şimdi startuplar, bakın ana ekranda startup yazan yere tıkladığımızda şöyle devam eden startupları bize gösteriyor. Şimdi şurada mesela Lossless startup'u var. Daha başlamamış. iki saat on iki dakika sonra başlıyor. Şuna şöyle bir tıklayalım arkadaşlar. Burada startup'un başlamasına kalan süre, geriye sayım gördüğünüz gibi. Şimdi burada şimdi imzala diye bir yer var. Burayı tıklıyoruz arkadaşlar. En aşağıda şöyle bir işaret var. Onu tıklayıp submit yazan yere tıkladığımızda bizi kendiliğinden ana sayfaya tekrar getiriyor. Daha sonra şurada ön ısıtma diyor. Burası yeşile dönecek. Yeşile döndükten sonra burada alım satım, daha doğrusu alım başlıyor arkadaşlar. Şimdi devam eden Solanium startup'una gelelim. Şimdi bunun üzerine tıkladığımızda bunu daha önce imzaladım. İmzalama olayının nasıl olduğunu göstermek için ben şu an henüz başlamayan startup'a götürdüm sizi. Şimdi bu imzala kısmını tıklayıp aşağıdaki o sekmeyi de tıkladıktan sonra bizi şöyle bir ana sayfaya yönlendiriyor. Bakın burada emir ver diyor, on sekiz virgül seksen dokuz dolar. Yani her bir kopya on sekiz virgül seksen dokuz dolara tekabül ediyor. Buraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda bizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Şimdi burada on dört günlük ortalama sıfır virgül yirmi üç G T diyor. Yani benim on dört günlük e, ortalama elimde tuttuğum G T token çok düşük. Bundan dolayı da bize eğer elimizde yeterli e, sayıda G T token varsa ve bunları satmamışsak, e, bu da bizim daha fazla kopya ile startup'a katılmamıza yardımcı oluyor. Şimdi benim V I P seviyem yüksek olduğu için e, doksan kopyayla e, buraya startup'a katılma hakkı verdi bana. Eğer on dört günlük G T token ortalamam da yüksek olmuş olsaydı bu muhtemelen yüz altmış olabilirdi, iki yüz olabilirdi. Dolayısıyla startuplardan E, maksimum e, kopyayla katılmak istiyorsanız e, bol miktarda G T token alıp hesabınızda bekletmeniz ve e, V I P seviyeniz, e, seviyenizi yükseltmeniz son derece önemli. Şimdi burada size tanıdığı doksan kopya. doksan kopyayı on sekiz virgül seksen dokuz dolarla çarpmanız gerekiyor. Ee, bunun karşılığı hani on sekiz doksan demeyeyim de yirmi dolar dersek yirmi çarpı doksan hesabınızda bin sekiz yüz dolar olması gerekiyor doksan kopyayla katılmanız için. Ee, dolayısıyla e, hesabınızda bu parayı görmediğinde e, alım emrinizi gerçekleştirmez. E, şimdi buraya doksan kopya yazalım. Bakın benim hesabımda şu an bin sekiz yüz dolar yok. doksan kopyayla katılmaya çalışayım. Tamam diyelim. Yetersiz bakiye diyecektir. Ama eğer hesabımda bin sekiz yüz dolar olmuş olsaydı bana sıraya alındığıma dair bir uyarı mesajı gelecekti. Dolayısıyla buradaki kopya başına ödeme çarpı bir kopya neye tekabül ediyorsa o miktarda U S D T'yi hesabınızda bulundur-, bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, startuplar böyle arkadaşlar. Şimdi bu dokuz dakika sonra e, bitiyor bu startup. E, daha sonra startup bittikten sonra e, birkaç saat içerisinde e, kaç kopyayla katıldıysanız ona tekabül eden e, oranda Solanium sizin hesabınıza aktarılacaktır. Tabii şunu da söyleyeyim. Şimdi siz burada bin sekiz yüz dolarlık alım için başvuru yapıyorsunuz ama e, size bin sekiz yüz dolarlık e, satış yapmıyor. Burada belli bir talep var. Solanium'un e, hedefi otuz yedi virgül yedi yüz doksan altı U S D T değerinde Solanium satmak. Ama e, sadece ben bin sekiz yüz dolarlık bir alım yapmak istemişim ki burada e, benim gibi bir sürü kişi e, düşük fiyattan Solanium almak istiyor. Şimdi bu aşağıda bakın ilerleme yüzde doksan bin diyor. Yani hedeflenen e, değerin doksan bin katı bir talep olmuş. Bu da şunu gösteriyor. Kopya başına on sekiz dolarlık bir alış için e, başvuruyorsun ama muhtemelen sana kopya başına bir dolarlık bir satış bile vermeyecektir. Yani sen oraya bin sekiz yüz dolarlık başvuru yapmışsın. Muhtemelen sana beş on dolarlık, en fazla bir on beş yirmi dolarlık bir satış yapacaktır. Dolayısıyla maksimum kopyayla katılmaya çalışın. Çünkü e, neticede alabileceğiniz token muhtemelen beş on dolarlık e, token olacaktır. Ha, bu da ona çarpar, yirmiye çarpar. Yani işleme açıldıktan sonra o da elli dolar, yüz dolar e, değerinde bir rakama ulaşacaktır ki bu da beş dolar yatırmışsanız kırk beş dolar e, ya da seksen doksan dolar kar etmeniz anlamına geliyor. E, startuplara katılmak e, çok zor değil. E, atıyorum bin sekiz yüz dolar yatırmışsınız. Birkaç saat içerisinde elli dolar, yüz dolar kazanmışsınız. O da fena bir rakam değil çünkü startuplar sürekli devam ediyor. Bakın bu startuptan sonra bakın iki saat sonra Lossless startup'u var. yirmi saat sonra Option Panda startup'u var. Ee, iki gün yirmi saat sonra Starcoin startup'u var. Yani bu startuplardan sürekli elli dolar, yüz dolar kazanmak aslında fena bir şey değil. Evet, Gate nokta i o borsasında hesabı olmayanlar için açıklama kısmına link bırakıyorum arkadaşlar. Ee, videomuzu beğenirseniz, bizi takip ederseniz ayrıca seviniriz. Herkese bol kazançlı günler dilerim arkadaşlar.